Basın emekçilerine, değerli katılımcılara, halkımıza. Ethem Sarısülük Ankara'da 1 Haziran günü bulunduğumuz yerde polis kurşunuyla vuruldu. Günlerce yaşam mücadelesini sürdüren Ethem 14 Haziran günü aramızdan ayrıldı. Ethem'in vurulma anı halkımızın hafızasına kazınırken halkın onur ve özgürlük mücadelesini bastırmaya çalışan AKP hükümeti, onun silahlı güçleri Ethem'in katilini daha o günlerde korumaya aldılar. Katilin adını gizleyen ilgili kurumlar halkın bilincini bulandırmak için bin bir oyuna başvurdu. Ethem'in cenazesinin önünü polis ve jandarma barikatlarıyla kesti. Aynı saatlerde Ethem Sarısülük'ün Kızılay Meydanı'nda gerçekleşen cenaze törenine saldırıldı. Başaramadılar. Ankara halkı görkemli bir törenle Ethem'i bağrına bastı. Ethem direnişin ateşten günlerinde yitirdiğimiz kardeşlerimiz gibi halklaştı. Onu hiç tanımayan yüz binler onun yüzünü, sözünü ve direngenliğini büyüttü. Günlerdir televizyonda halka hakaretler yağdıran, direnişe karşı yalanlara sarılan AKP hükümeti ve onun başbakanı Erdoğan'ın doğrudan talimatı ve cesaretlendirmesiyle Ethem Sarısülük'ü öldüren Ahmet Şahbaz isimli kiralık katil serbest bırakıldı.
Katil devlet hesap verecek! Katil devlet hesap verecek! Katil devlet hesap verecek!
Yaşadığımız günler halklarımız için büyük bir okul olmuştur. Devlet dersinde öldürülen çocuklarımızla gördük ki hükümetleri, mahkemeleri, medyasıyla bu düzen halk düşmanlarının düzenidir. Bu düzen yalanla ve sömürüyle beslenen kanlı bir diktatörlüktür. Bu katilleri biz tanıyoruz. Onları Sivas'tan, Maraş'tan, Çorum'dan, Gazi Mahallesi'nden tanıyoruz. Onları yıkılan Kürt köylerinden tanıyoruz. Onları Uğur Kaymaz'ı kurşunlarken gördük. Ceylan Önkol'a bomba atarlarken, kardeşlerimizi göz altında öldürürken gördük. Reyhanlı'da gördük. Roboski'de gördük. Bir aya yaş.
Bir aya yaklaşan direnişi kırmak için işkence, tutuklama, sokak işkencesi, zorbalık ve hiçbir kutsala saygısı olmayan hakaretler, yalanlar. Katilleri koruyan iktidar ve onun mahkemeleri direnişçilere yönelik gözaltı ve tutuklama saldırısını el birliğiyle yürütüyor. İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana'da yüzlerce evi basan iktidar, halkın özgürlük talebini zindanlarıyla boğmak istiyor. Katilleri koruyan iktidar ve onların polisleri sokaklarda halka saldırmaya, sokağa çıkanlara yönelik işkence tezgahları kurmaya devam ediyor. 13 yaşında çocuklar gözaltına alınıyor. Otoparklar ve ara sokaklar polis işkencesi haline geldi.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katilleri koruyan iktidar, halka karşı şiddet uygulayan valileri, polis müdürleri, tetikçi polisleri sırtını sıvazlamaya devam ediyor. İktidar, polis destan yazdı diyerek halka savaş ilan etmiştir. Ethem'i öldüren katilin tutuksuz yargılanması, sokaklara çıkan onur, özgürlük ve adalet isteyen halkımıza karşı işlenecek cinayetlerin önünü açmıştır.
Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Kahrolsun faşist diktatörlük!
Kahrolsun faşist diktatörlük! Kahrolsun faşist diktatörlük! Halka yönelik şiddet ve zorbalık yollarına başvuran polisler bu kararla daha da cesaretlenecek ve bu karar emsal olacaktır. Biz bu alçaklığa, bu şiddete, bu yalanlara karşı bir araya geldik. Abdullah olduk, Mehmet olduk, Ethem olduk.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Binlerce yaralı kardeşimiz de atıyor kalbimiz. Direnen kardeşlerimiz de atıyor. Biz özgürlük istemiyoruz kimseden. Özgürlük oluyoruz. Adalet istemiyoruz. Adalet oluyoruz. Biz bu büyük gerçeği, bu soylu direnişi, her birimizi onuruyla ve kimliğiyle özgürce yaşatacak olan bu mayayı sokaklarda kardık. Tüm Anadolu toprağında yankılanan o güçlü sesle haykırıyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç.
Mücadeleye devam. Dostlar, yoldaşlar, aramızda